Artık gidelim bugün emlakçıya.
Okula gitmeyecek misin?
E senin dersin yok ki. Benim de tek dersim var. Tek ders için gitmeyeyim dedim.
Benim de bir ufak işim var. Ben de onu halledeyim. Gelirim konuşuruz o zaman. İş sadece.
İş derken?
Ya uzun zamandan beri işsizim biliyorsun. Baktığım bir şeyler var. Onlarla ilgileneceğim.
İyiyim. Sen çık o zaman. Ben de bir babamlara ineceğim.
O zaman ben de seninle gelirim.
Emir şu an hiç doğru bir zaman değil ama.
Ama seni oraya yalnız gönderemem. Zaten babana o haberlerle ilgili açıklama borçlu olan benim.
Emir ne açıklayacaksın? Allah aşkına ne açıklayacaksın babama? Açıklaması olan bir şey mi yaşıyoruz? Ne diyeceksin babama? Ben sizin kızınızı üzmek için bir gece...
O gece beni dinleseydi onu ne söyleyebilirdim bilmiyorum. Belki sadece ben sizin kızınızı çok seviyorum. Onu ömür boyu mutlu etmek istiyorum derdim. Şimdi aşağı indiğimizde de bundan farklı bir şey söyleyemeyeceğim.
Buyurun. Ne emretmiştiniz?
Biz el öpmeye geldik hala.
Abim evde yok.
Hala yapma, ayakkabıları burada Allah aşkına.
Bak kızım ben sana iyilikle söylüyorum. Mehmet gelmeden sen yukarı çık git evine yavrum. Ya baban sana bir şey diyecekse çağırır seni, sana söyler. Hadi kızım.
Biz gazeteleri gördüğünüzü biliyoruz. Yani eğer...
Hangi yüzle geldiniz lan buraya?
Lan bak bir daha sana doğru konuş demeyeceğim ha.
Emir tamam, Emir.
Karını da al. Buradan.
Ne biçim kardeşsin lan sen?
Mehmet!
Baba.
Al karını götür buradan. Götür.
Hadi gel. Hadi.
Git sen. Eve çıkacağım ben de. Hadi git.
Feriha.
Ya, ya Emir ne olur bu akşam kötü bir şey konuşmayalım. Bak ne güzel film izliyoruz. Hiçbir sorun yokmuş gibi davranalım, olur mu?
Seni seviyorum.
Ben de seni. Babam.
Liste bekliyormuş.
E tamam. Çık o zaman sen. Okula kendim giderim ben. Artık şu ev işini de halledelim.
O zaman sen okulda bekle beni, konuşuruz.
Bir şey mi oldu?
Yok.
Tamam. Çok bekletme ama.
Merak etme.
Kalbinde yuva yapan kimsesiz bir serçe kuşuyum. Yapayalnız sana sığındım, beni bırakma. Bak tek başıma geldim kapına. Hayat sanki en büyük zalim, beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Bak tek başıma geldim kapına. Hayat sanki en büyük zalim, beni sakla avuçlarında, sakın bırakma. Sevdalı bakışınla yüreğimde dağlar devrilir, bütün ömür feda edilir senin uğruna.
Sevdalı gülüşünle yüreğimde dağlar devrilir. Bütün ömür feda edilir senin uğruna.
Çöpün var mı tatlım?
Ay vallahi uğraşamam Seher.
Aa, ayol yengen yüksünmemiş gelmiş çöpünü topluyor. Ne bu terbiyesizlik? Kocan yok mu?
Sen ne istiyorsun benim kocamdan?
Ne isteyeyim canım senin kocandan? Akraba değil miyiz?
Sen ne böyle atmaca gibi peşindesin Emir'in? Görmüyor muyum ben?
Sen iyice nankör olmuşsun ha. Dilde pabuç gibi. Kızım sen burada rahat ettiysen benim aşağıda yaptıklarım sayesinde rahat ettim biliyor musun? Ben Mehmet'i tutmasaydım ne olacaktı? Senin her rahat nefesini satın aldı be kocam biliyor musun?
Ne diyorsun sen be?
Ya. Bak kendisi de geliyor. Emir Bey, son bir borcunuz var bana, bin lira.
Emir ne diyor bu?
Seher git buradan.
Aa, ne demek git? Ya biz öyle anlaşmadık mı? Bin lira borcun var.
Para mı ödedin sen buna?
Sen içeri gir.
Ya ne demek gir içeri? Para mı ödedin buna?
Al.
Ne yaptın sen?
İyi de eksik bu.
Benim aşağıda geçirdiğim her gün için bin lira mı verdin?
Verdim. Kardeşine güvenmiyordum. Haksız da değilim Feriha.
Sen benim aşağıdaki günlerimi satın aldın yani.
Abartma.
Sen başka neleri parayla satın alıyorsun Emir?
Ne biçim bir soru bu Feriha?
O kıza para teklif ettin mi?
Ne?
O kıza bizi rahat bırakması için para teklif ettin mi?
Sadece doğuma kadar ne ihtiyacı varsa bizi rahat bırakması için karşılamayı teklif ettim.
Başın sıkıştığında imdadına hemen paran yetişiyor değil mi? İnsanları parayla satın alabilirsin çünkü kolayca.
Ne diyorsun sen Feriha?
Kaçmayacaksın.
Kaçmıyorum. Şu anda konuşmak iyi gelmeyecek bize. Sen beni anlamayacaksın. O yüzden çekil önümden.
Hadi ben seni anlamıyorum. Sen beni anlıyor musun Emir? Neyle mücadele etmeye çalıştığımı görüyor musun?
Feriha çarpıtma. Zaten yeterince derdimiz yokmuş gibi bir de bu saçma sapan şeylerle mi uğraşacağız? Sen benim ne yaşadığımı bilmiyormuş gibi.
Sen benim ne yaşadığımın farkında mısın?
Başa mı dönüyoruz?
Ya ben yapsaydım?
Saçmalama Feriha.
Cevap versene, ya ben yapsaydım? Senin hak ettiğine inanıp sırf seni cezalandırmak için.
Feriha sakın bu sözlerinin devamını getirme.
Neden? Sırf sen erkeksin ben kadınım diye mi? Senin duymaya bile katlanamadığın şeyi yaşıyorum ben.
Feriha çekil önümden.
Cevap vereceksin. Ya rolleri değişmiş olsaydık?
Feriha.
Sırf seni cezalandırmak için.
Feriha sakın.
Tek bir gece Levent Bey'le birlikte olsaydık.
Yeter!
Eyvah başladı yine o sızı. Bir de ısrarcı durdurak bilmiyor. Eylül yolcu ederken yazı, gözyaşım usul usul çiseliyor. Gittim defalarca gittiler. Bir tek yokluğun dinmedi, dinmiyor. Geçer üzerimden martılar, kanatları sen. Bir oğlan kızarır yanakları sen. Pişman gecelerin sabahları sen. Geçer üzerimden martılar, kanatları sen. Bir oğlan kızarır yanakları sen. Pişman gecelerin sabahları sen. Kuruyor gözlerim dökülür gibi, ciğerim yerinden sökülür gibi. Acıta acıta öpülür gibi. Tuttu yine bu kalp ağrısı.